Merhaba, ben Orçun Yaman. otuz yaşındayım. on yaşından beri köftecilikle uğraşıyorum. Tabiri caizse köftenin içinde doğdum.
Bir Kosova, bir buçuk et, iki sosis yapıyoruz.
Anlaşıldı.
Mezelerini ben gönderiyorum.
Anlaşıldı.
Ben Ceyhun Yaman. Orçun Yaman'ın kardeşiyim. Köfte yapıyoruz. O benim kahrımı çekiyor, ben onun kahrını çekiyorum. Birlikte çok şükür güzel bir şekilde işimizi temsil etmeye devam ediyoruz üçüncü kuşak olarak. Söğüşü bol yap abi bak.
Hemen.
Koca tabak küçücük domates koyuyorsun.
Kayan Çarşısı'nda başladı bu hikaye. Babam bu işi yapıyordu Kayan Çarşısı'nda. Biz de okuldan çıktığımız zaman işte öğleden sonralarında yardıma gidiyorduk. Paket götürüyorduk, boş topluyorduk, masa siliyorduk, bulaşık yıkıyorduk, köfte pişiriyorduk. Evet, tek Kosova geliyor içeride.
İkimiz de çocukluktan beri bu işin içindeyiz. Aşağı yukarı yirmi bir sene oldu. İkimizin de background'unda mutfak var. Fakat o benden daha tecrübeli ve daha eli yatkın olduğu için, daha lezzetli yemekler yaptığı için o mutfağın şefi, ben de nacizane salonun şefliğini yapmaya çalışıyorum.
Evet, ver yağlı pideleri. Burayı açtığımızda iki kişi başladık. Abimle beraber başladık. İşte abim önde salonda hem e, garsonluk yapıyordu, hem masa siliyordu. Ben arkada hem köfte pişiriyordum, hem bulaşık yıkıyordum. Hem çay doldurup çay servisi yapıyorduk. Tabii iyi bir ürün çıkardığınız zaman başarı zaten onu getiriyor. İşlerle beraber ekip olarak da büyümeye başladık. Evet, yağsız pideyi verelim Emre Bey.
Ben otuz yaşındayım. yirmi yılımı verdim ben bu işe ve biz bu işi Balkanlardan, Bulgaristan'dan, Kosova'dan, Üsküp'ten, oralı ustalardan öğrendik biz bu işi. Aslında merkezinden öğrendik. O insanların biz çıraklıklarını, kalfalıklarını yaptık yıllarca. Başarı da bunun doğrultusunda gelmiş oluyor zaten. Benim ilk ustam Halil Usta adı. Kendisi köfteyle ilgili zaten köfte profesörü diyordum ben ona. Yani bu işin gramla olmadığını öğretti bana. İşte on gram tuz, yirmi gram karabiber, otuz gram kimyon olmadığını veya işte on kilo danaya yirmi kilo, otuz kilo kuzu olmadığını, gramla olmadığını, elleyerek oran orantı olmadığını o öğretti bana. Çünkü eti ellemeniz gerekiyor, anlamanız, hissetmeniz gerekiyor her şeyden önce. Sonuçta her hayvan farklı ve her farklı hayvandan aynı lezzeti çıkartmakla yükümlüsünüz. Bu da ustalık gerektiren bir şey. İşte burada oran orantı burada devreye giriyor. Gram işi burada yıkılıyor. Bize ilk köfteyi öğreten usta Halil Usta'dır. Hardal gönderiyoruz tamam.
Bizde birçok kişinin emeği var. İşte başta babam olmak üzere bizi yetiştiren ustalar da buna dahil ediyorum. Çok kıymetli insanlardan çok güzel şeyler öğrendik.
Ver kesme yoğurdu dolaptan. Bizde iki çeşit Rumeli köftesi var. Kosova köftesi ve Üsküp köftesi var. Kosova köftesi yuvarlak tek parça, iki yüz gram ağırlığında. İçerisinde maydanoz ve e, soğan parçaları biraz daha iridir Kosova köftesinde. E, iki yüz gram olduğu için, tek parça olduğu için biraz daha sulu kalıyor içi. E, Üsküp köftemiz var. Üsküp köftesi de parmak şeklinde. E, oval bir köfte. O da yuvarlak oval bir köfte olduğu için o da biraz daha sulu kalıyor içi. Biraz daha lezzetli oluyor. İki çeşit köfte yapıyoruz.
Yani köftenin ana vatanı Üsküp. İlk köfte Üsküp'te yapılmış. Tamamen bir Rumeli yemeği. Bunu da Rumelilerden öğrendiğimiz için ve çok küçük yaştan beri bu köfteleri yediğimiz için hiç tereddüt etmedik. Tamamen Rumeli konseptiyle oluşan bir köfteci dükkanı açmayı hayal ediyorduk zaten.
Köftelerimizin içeriğinde yüzde yetmiş dana, yüzde otuz kuzu eti var. Ee, içerisinde yüzde yedi ekmek var. Ee, ekmeği biz köfte hamuru tutsun diye koyuyoruz içerisine. Yani bunda herhangi bir hile, hurda e, olması için koymuyoruz. Zaten köfte yapımında ben ekmek koymuyorum diyen zaten yalan söylüyordur. E, çünkü mecbur o harcı tutturabilmesi için bir mayaya ihtiyacı var. Yani aslında biz de bir maya yapıyoruz, hamur yapıyoruz e, köfteyi yaparken.
Aslında bu köfteler yıllardan beri oralarda yapılan köfteler. Yani köftenin annesiyle babası belki de. Birinin ismi Pleskavisa, orijinal ismi, birinin ismi Cevabi. Köfte kaburgadan yapılır, döşten yapılır. Bizdeki olan kasap köfte reçetesiyle şekilleri değiştirip yeni bir lezzet sunmaya çalıştık insanlara. Salata, yoğurt, patates kızartması, Kosova Üsküp, bir adet de sosis yapıyorum.
Evet, yağlı pideleri verelim arkadaşlar. Kendi yaptığımız ev yapımı sosisimiz var. Sosisimizin içerisinde Kıbrıs'tan gelen hellim peyniri koyuyoruz. Kıbrıs köy hellimidir koyduğumuz peynir. Herhangi bir fabrikasyon peyniri değildir. Kıbrıs'ta e, köyde yaşlı teyzelerimizin, köylü kadınlarımızın yaptığı bir hellim peyniri. O da sosisin içerisinde hem diğer peynirler gibi dağılmıyor, diri kalıyor, hem de kızarıyor içerisinde. Biraz daha diri kalıp ve e, kızarması da farklı bir tat veriyor ağızda. Yaptığımız Kosova köftenin tek parça kiloluk hali var. Tek parça bir kilogram ağırlığında tek köfte de yapıyoruz. Dana bonfile etimiz var. Dana bonfile eti hem tereyağında yapıyoruz, hem masada kesim yapıp da servis ettiğimiz bir sunumumuz da var. Köftenin yanında közlenmiş domatesimiz var. Közlenmiş yeşil biberimiz var. Kömürde yaptığımız közlenmiş patates koyuyoruz. Yağ biberi koyuyoruz. Közlenmiş yağ biberi koyuyoruz. Közlenmiş Kastamonu'dan sarımsak getirtiyoruz. Kastamonu sarımsağımız var. Taşköprü sarımsağı. Arpacık soğanımız var közlenmiş gene sunumun yanında gelen. Onun haricinde yan ürünlerimiz olarak kesme tava yoğurdumuz var. Evet, yoğurdu alalım. Ver kesme yoğurdu dolaptan. Marketlerde tedariğini bulabileceğiniz bir yoğurt değil bu. Kesme bir yoğurttur, tava yoğurttur. Onun haricinde isli etimiz var. Tütsülenmiş et, kuru et diyorlar. Onu da yine biz kendimiz hazırlıyoruz. Tütsülenmiş et de zaten merkezi Kosova, Üsküp, Balkan ülkeleri. Orada gidip yedik, eğitimini aldık, baktık nasıl daha iyi yapabiliriz burada, nasıl daha iyisini sunabiliriz diye. Çünkü onda aroma çok yüksek olduğu zaman rahatsız edici bir boyuta gelebilir. Veya çok düşük olduğu zaman gene bir tat almayabilirsiniz. Erzincan'dan fasulye getirtiyoruz. Kendi fasulyemizi yapıyoruz gene burada.
Trakya peynirli belki de masanın evet, en iddialı ürünlerinden biri.
Güzel salatamız var, rokalı, domatesli. Üzerine Trakya'dan iki yıl bekletilmiş bir peynirimiz var. O peynirle süslüyoruz salatamızı. Turşumuz var. Ee, Ankara çubuk turşusu. Gene Ankara'da köylü kadınlarının yaptığı, içerisinde e, sirke ruhu ve asit olmayan, sadece tuza yatırıp yaptıkları bir turşu. E, turşunun en iyisi e, çubuk turşusu.
İçecek olarak kendi yaptığımız elma suyumuz var. İçerisinde şeker ve su kesinlikle yok. Biz bunu yaparken insanlarda asitli içecek algısını yıkmak istedik. Elma suyu tamamıyla doğal, hiçbir katkı maddesi yok içerisinde. Raf ömrü iki gündür. Herhangi bir dayanması için bir kimyasal bir ürün koymuyoruz içerisine. Elma suyunu sıkıp suyunu çıkartıyoruz. Posalarını da ahşap fıçılarda, ahşap varillerde iki yıl bekletip organik elma sirkesi yapıyoruz. Onu da gene burada salataların yanında misafirlerimize ikram ediyoruz elma sirkesini. Evet arkadaşlar, dört numara ve sekiz numara. Evet, bunu dörde götürüyorsun. Onun haricinde Kayan usulü pideli köftemiz var. Soslu, tereyağlı, yoğurtlu. E, pideli köfte de e, yüz yılı aşkın bir yemektir. Tarihi bir yemektir. E, Bursa'da Kayan Çarşısı'nda e, başlayan bir yemek. üç tane pideli köftemiz çıkıyor. Eski zamanda Kayhan'da köylü dolmuşlarının, köylü minibüslerinin e, geldiği dönemde köylü kebabı olarak da adlandırılırdı. İşte o zaman o yıllarda pideyi bütün olarak koyarlardı. Zaten pide hala bize Kayan'dan geliyor. Tabii bu yıllar geçtikten sonra pideler küp küp doğranmaya başladı. E şimdi köfte ve pide aynı çatala denk gelecek şekilde pideler doğranıyor. E, tabii bunun öncesinde ızgarada güzel tavlanması gerekiyor pidenin. E, güzel tavladıktan sonra, doğradıktan sonra köfteleri dizilip gene domates, biberi koyulup sos ve tereyağı eşliğinde pideli köfteyi de sunuyoruz.
Benim size tavsiyem şu: bir Kosova köfte, bir Üsküp köfte. Üçüncü porsiyonu da tereyağlı etle devam edelim. Baharatlı bir tereyağlı bir etimiz var. Ee, biz kendimizin lezzet aldığı şeyleri insanlara sunmaya çalıştık. Evet, damak tadı diye bir şey vardır. Bizim beğendiğimiz yemekleri veya bizim beğendiğimiz lezzetleri herkes beğenecek diye bir kural da yoktur ama hani biz de geçmişte olan yirmi yıla güvendiğimiz için kendi damak tadımıza da güveniyoruz. O yüzden hani biz yediğimizden zevk alalım, onu sunalım, insanlar da ondan zevk alsın diye bir hayal kurarak bir şeyler yapmaya çalıştık.
Sık sık çevirmeniz gerekiyor köfteyi. Ee, yani köftenin bir tarafını pişireyim, çevireyim, ondan sonra bir tarafını pişireyim, köfteyi yakarsınız, içi çiğ kalır. Ama köfteyi sık sık çevirirseniz, sık sık pişirirseniz hem içten içe, aslında dıştan değil içten pişmeye başlar köfte ee, ve suyunu kaybetmez. Ee, sulu olur. Tabii burada biz meşe odun kömürü kullanıyoruz. Bunun da e, çok faydası var. Yani doğalgaz ocağı değil veya bir saçın üzerinde yapmıyoruz. Döküm mangalın üzerinde altında meşe odun kömürü olan e, bir mangaldan çıkıyor bu ürünler. Tabii bu da lezzet katıyor. Çünkü o kömürün kokusu bile bir lezzet verir köfteye.
Bu dükkan bizi en çok mutlu eden şeylerden bir tanesi. Yani burası bizim yuvamız, ikinci bir ailemiz gibi görüyoruz. Çünkü biz burada kardeşimle birlikteyiz. Yani bir elmanın iki yarısı gibi olarak düşünebilirsiniz. Gerçekten hani bu böyle. Hani o bir tarafını tamamlıyor. Ben elimden geldiğince bir tarafını tamamlamaya çalışıyorum. Uzunca bir süre kalsa bile tahtanın üzerinde kesinlikle üzerindeki yağ donmaz.
Bu iş butik kaldığı zaman güzel. Bu iş küçük kaldığı zaman güzel. Bu iş büyüdüğü zaman güzel değil. Ee, çünkü yani bir el bile öbürü ona ulaşamıyor. Ulaşamadığınız yer sizin değildir. Başında durmayacağınız bir işletme zaten sizin değildir. Küçük, butik, bu köfte butik olduğu zaman lezzetli çıkar. Fabrikalaştığı, sanayileştiği, şubeleştiği zaman lezzetli çıkmaz. Buradaki amacımız zaten küçük kalmak. Büyümek istemiyoruz ama bilinmek istiyoruz.
Orçun Bey, bir numaranın lokumu az baharatlı. Hani gün içinde bizim hiç konuşmadığımız bile oluyor. O ızgaradan çıkamıyor. Ben ön taraftan çıkamıyorum. Bir bakıyorum saat dokuz buçuk olmuş. En son hani yoğunluk bitiyor, ona doğru yaklaşıyor. O zaman birbirimizi gördüğümüz günler bile oluyor yani. Ne ben onun alanına iş saatlerinde müdahale ediyorum. İşte onu şöyle yap, bunu böyle yap diye. Ne de o benim alanıma müdahale ediyor. Ee, birlikte güzel bir dayanışma içerisinde devam etmeye çalışıyoruz. İnşallah da temennimiz şu, uzun yıllar devam ederiz. Çocuklarımız devam eder. Çocuklarımızın çocukları devam eder. Çünkü bizim işimiz çok keyifli ve aileye çok uygun bir iş. Yani aile bağları kuvvetli olan ailelerin daha başarılı olabileceği, hani kuşaktan kuşağa yapılabilecek, severek yapılabilecek bir işe sahibiz.
Yaz tatili dönemlerini sayarsak on yaşından beri mangaldayım. on yaşından beri köfte pişiriyorum. Ömrüm ne kadar el verirse o zaman zarfına kadar köfte pişirmek. Mangal çünkü bir tutku orası. Oradan kopamıyorsunuz, ayrılamıyorsunuz. O dumanı bir kere yuttuğunuz zaman orayı bırakamıyorsunuz. Sağlığım el verdiği sürece, enerjim olduğu sürece tezgahın başından, mangalın başından ayrılmak istemiyorum. Mangalın başında köfte pişirmek istiyorum. Yani bir yere pikniğe gittiğimiz zaman bile arkadaşlar ya köfteyi sen pişir <laughs> diye şey yapıyorlar. Yani biz ayrılamıyoruz mangaldan. Mangal bizim için artık bizim bir ailemizin parçası, bizim işimiz, aşımız, ekmeğimiz, teknemiz. Seviyoruz orayı da. O yüzden ömür verdiğimiz sürece, Allah ömür verdiği sürece mangalın başından ayrılmak düşünmüyor, ayrılmayı düşünmüyoruz.